Gördün mü Eymen? Çorum ili iskilip ilçesindeyiz. İskilip denilince akla ilk gelenlerden birisi merhum İskilipli Atıf Hoca'dır. Toyhane Köyü, Çorum ilinin Bayat ilçesine bağlı bir köydür. İskilipli Atıf Hoca bu köylüdür. Köyün adı bir dönem Tophane olarak da kullanılmıştır. 1576 yılına ait bir belgede köyün adı Toyhane olarak kayıtlı olduğu bilinir. Eskiden Toykuşu ismindeki kuşlar bu köyde konakladıkları için burasına Toyhane Köyü denmiştir. Köy Türkmen Köyü olarak bilinir. Köyde Akkoyunlu, Akçeceli ve Karaceceli Türkmen aşiretleri mensupları vardır. Köyü mesken tutan Akçeceli aşireti Haremüş Şerifeyn aşiretidir. 1958 yılına kadar İskilip'e bağlı olan Toyhane, 1958 yılında İskilip Alagöz Bucağı'nın Bayat adı ile ilçe yapılması sonrası Bayat'a bağlanmıştır. Çorum iline 81 kilometre, Bayat ilçesine 22 kilometre uzaklıktadır. Atıf Hoca İskilip ilçesinin Toyhane köyünde doğdu. Babası Akkoyunlu aşireti beylerinden İmamoğullarından Mehmet Ali Ağa, annesi Mekke-i Mükerreme'den göç etmiş, Beni Hattab aşireti şeyhlerinden Kartal Dağı yaylasında metfun Arap Dede adıyla şöhret bulmuş şeyhin torunu Nazlı Hanım'dır. Atıf Hoca 6 aylıkken öksüz kalmış, dedesi Hasan Ketüda tarafından büyütülmüştür. İlk eğitimini ve dini bilgileri köyündeki hocalardan aldı. İskilip'te müderrislik yapan Hoca Abdullah Efendi'den bir süre ders okuduktan sonra ailesinin muhalefetine rağmen ilim tahsil amacıyla 18 yaşında İstanbul'a gitti. Burada öğrenimine devam ederken bir yandan da geçimini sağlamaya çalıştı. 1902 yılında medrese tahsilini bitirdi. Aynı yıl açılan Ruus imtihanına girerek İstanbul müderrisliğini kazandı. 1903 yılında Fatih Camii'nde ders vermeye başladı.
Bu arada İstanbul Darülfünunu İlahiyat Fakültesinden 1905 yılında mezun olarak Kabataş Lisesi Arapça öğretmenliğine tayin edildi. İstiklal Savaşı'nda işgal güçlerine karşı mücadele verdi. 1924 yılında yazıp Maarif Vekilliği'nin ruhsatıyla bastırdığı Frenk Mukallitliği ve Şapka adlı risalesi yüzünden Şapka Kanunu'na muhalefetten dolayı 7 Aralık 1925'te tutuklandı ve Ankara İstiklal Mahkemesi tarafından Giresun'a sevk edildi.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن.
Ankara İstiklal Mahkemesi, Of, Erzurum, Rize gibi yörelerde şapka kanununa aykırı hareketlerle ilgisi olup olmadığını araştırdı. Söz konusu eserini ilgili kanunun çıkmasından yaklaşık 1,5 yıl önce yazmış olması ve suçunun sabit görülmemesi üzerine beraat ettiyse de serbest bırakılmadı. İstanbul'a getirildi. Oradan tekrar Ankara'ya gönderildi. 1926 yılı başlarından itibaren Ankara İstiklal Mahkemesi tarafından tutuklu olarak yargılandı. Savcı Necip Ali Küçükağa'nın iddia makamı olarak istediği 3 yıllık kürek cezasına karşılık mahkeme heyetince idama mahkum edildi. 4 Şubat 1926'da 51 yaşındayken Ankara'da eski meclis binası yakınlarında Karaoğlan Çarşısı'nda Baba eski müftüsü Ali Rıza Efendi ile birlikte idam edildi.